Boşaltın buraları. Buralara bizim askerler yerleşecek.
Sultan Nureddin Askalan'ı size vermedi. Biz hiçbir yere gitmeyiz Baybora.
Bak hele. Koca kaplan burayı almadan dönmez. Döndüğü vakit hiçbirinizi burada görmek istemez. Haydi dağılın.
Biz de Emir Selahaddin'in buyruğu olmadan çekilmeyiz.
Emir Selahaddin mi üstün yoksa koca kaplan mı? Ha? Görün o vakit.
Benim kılıç hakkımın olduğu yerde sen ne cüretle kılıç çekersin?
Koca kaplanın kılıcının gölgesi düştü buraya. Onun gölgesinin üstünde bütün kılıçlar düşer.
Benim kılıcım hala elimdedir. Düşürmeye cüret eden varsa buyursun gelsin. Ama hadsizlik etmeye devam ederseniz kılıcım hepinizin kellesini düşürür ona göre.
Emir Selahaddin, biz bu şehri alacağız. Kafa tutmak isteyen varsa kaplanın pençesi başına düşecek. Askerler, haydi gidelim.
Bunlar bizim başımıza bela olurlar emirim. Askalan olmadan durmazlar.
Gazze halkı bize itimat ederek buraya geldi. Şimdi ne yapacağız emirim?
Askalan Haçlılara karşı üssümüz olacakken elimizden almaya çalışırlar. Kader bizi buraya sığdırmaz belli ki. Eğer Sultan Nureddin Askalan'ı Melik Mevdut'a verirse, işte o zaman ben gideceğim yeri bilirim.
Askalan Selahaddin'in kılıç hakkıdır. Hem Haçlı Seferi başlamıştır. Orası bizim düşmanlara karşı üssümüz olacaktır.
Böyle mi cenk edecek Selahaddin Haçlılarla? Askalan'a vardığımda Haçlılar herkesi kılıçtan geçirmekteydi. Yetişmesem şehri geri alacaklardı.
Askalan'ı biri yönetecekse devletli biri yönetmeli. Haçlılarla biri cenk edecekse kuvvetlice cenk edilmeli.
Tek derdin Askalan mı?
Değil. Eyyubilerin hepsi de bu devletten kovulmalı. Biri vali olmuş, biri ordu komutanı, diğerini de devlete veliaht yapmışlar. Devleti iyice avuçlarının içine almışlar. Hele ortaya çıkan yalandan sonra devlet içinde herkes rahatsızdır bunlardan.
Bu yaptığın haddini aşmaktır. Eyyubi ailesi bu devlete yıllarca canıyla kanıyla hizmet etmiştir. Ne Askalan'ı Selahaddin'den alırım, ne de Eyyubi ailesini devletten atarım.
Talebim hakçadır. Kabul ederseniz devlet içinde huzur ve nizam yerine gelir. Sizi sırtımızda taşımaya, başımızda yüceltmeye devam ederiz. Yok kabul etmezseniz ne ben ne de devlet içindeki emirler itaat etmeyiz.
Gel. Sultanım, Kraliçe Victoria geldi.